Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün Didim Akbük'te denize iki kilometre mesafede bir dönüm üç yüz elli metrekare arsa üstünde güneybatı cepheli üç artı bir, sıfır, tam müstakil, müstakil havuzlu bir villamızın tanıtımına geldik. altı tane burada villamız bulunmakta. Bu villalar içerisinden de emsal olan en uygun fiyatlı, pazarlıkta böyle üstüne basa basa vurabileceğimiz dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından teklife açık, kat mülkiyetli, iskanlı bir villamızın tanıtımına geldik. Evimiz güneybatı cepheli, yüz yirmi metrekare brüt, yüz on metrekare net kullanım alanına sahip. Veranda alanlarını saymazsak, onları sayarsak tabii metrajımız büyüyor. Doğu tarafımıza baktığınız zaman o Akbük'ün eşsiz orman manzarası. Etrafımızda müstakil parseller bulunmakta. Komple yapılaşma villa ağırlıklı olarak bulunmakta. Şimdi dört yol ağzı gibi düşünün. Biz ara taraftayız. yüz metre şöyle gittiğimiz zaman direkt ana cadde bağlantı yolu, aşağımızlardan da mahalle aralarından da geçiş yollarımız mevcut. Bizim havuzumuz burası. Diğer havuzlardan daha büyük. Bize burada torpil geçmişler. <laughs> Veranda alanlarımız çok geniş. Baktığınız zaman yer seramiklerimiz kaymaz seramik olarak yapılmış. U şeklinde arka kısımda bir bahçe alanımız mevcut. Her villanın kendi yaya yolu farklı. Bizim villamızın kullanacağımız yol hemen bu kısımdan direkt evinize burada geçiş yapabiliyorsunuz. Bu alanımızı kilit taşlarla yapılmış. İleride istenilirse şayet bu alana da güzel bir kamera alanı yapabilirsiniz. Benim bulunduğum noktadan bile şöyle sağdan baktığımda deniz görebiliyoruz. Tabii bunu biz görebiliyoruz. Sen zor gösterirsin. <laughs> Drone görüntülerini ekleyeceğiz. Etrafı daha net bir şekilde göreceksiniz. Ev deniz manzaralı, güneybatı cepheli, üç artı bir, dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Daire parasına, bitişik nizam fiyatına. Etrafta istenilen fiyatlar tam müstakil olan evler on iki buçuk milyondan başlıyor. Yukarı doğru seyretmekte. Bölgeyi zaten ezbere biliyorsunuz. Gel Toprakçım. Şimdi dış cepheye baktığımız zaman şöyle kesitlerimiz antrasit malzeme. Alt kısımda antrasit olarak yapılmış. Üst katta ara detaylarımız beyaz. Ee, elektrikli panjurlarımız mevcut. Sineklikleri yok ama pazarlık esnasında mal sahibimiz şeker gibi insan, pazarlık esnasında sözleşmemize yazdırabiliriz. Gel bakalım. Şimdi bizim alanımız buraya kadar. Buradan sonrasını tel çit, çim çit, akabinde limon çamı veya başka bir şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Bunlar da konuşulur. Baktığınız zaman diğer alanlara, diğer evlere nazaran buradaki alanımız bizim dediğim gibi kalebodur olarak yapılmış. Kullanım alanlarımız burası. Hemen sağ tarafta mutfak alanımız var. Sıfır ev. Yıkalım dökelim mi? Hadi dökelim. İleride isterseniz bu alanı kapatıp buraya mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Bir kış bahçesi olarak da yapabilirsiniz. Hayal gücü sizde. Isı yalıtımı, ses yalıtımı yapılmış, mantolaması yapılmış, mineral sıvaları atılmış. Bu alana baktığınız zaman da dekoratif su ve detaylarımız mevcut. Arka tarafta bir sitemiz var. Oturmuş bir site, takribi otuz yıllık binalar. İstenilen fiyatlar altı, yedi, Millet devam ediyor öyle. <laughs> Gel Toprakçığım, biz de herkese bir şey söyledik. Bizim bahçe alanlarımız burası, yürüyüş yollarımız da yapılmış. Yan tarafımızda müstakil parseller var. Baktığınız zaman da bazı evler gerçekten çok güzel. Şu arka evleri biz satmıştık. İyi bir komşunuz da var. Şimdi genel giriş kapımız burası. Gel bakalım buradan geçelim. İçeri girdik. İçeri girdiğimiz zaman binanın büyütmeleri de yapıldı. Yer seramikleri diğer villalardan daha güzel seçilmiş. Tavan yüksekliğimiz daha güzel. Spot aydınlatmalarımız yapılmış. L E D havuzlarımız mevcut. İleride isterseniz L E D şeritte çekebilirsiniz. Şuradan bir büyütmemiz de mevcut dışarı kadar. Ön tarafta genişçe bir veranda alanımız var. Evler müstakil olduğundan dolayı hani sitelerde bazen biliyorsunuz karışan eden oluyor ama bunlar da karışan eden olmuyor. Alanımız gayet geniş. Şu alanı bir yemek masası olarak değerlendirebilirsiniz. Hem buradan hem arkamdan direkt dışarı çıkabileceğimiz alanlarımız mevcut. Kat mülkiyetimiz var. İskanlı kurulu. Araç teklifini de mal sahibine iletiriz. dokuz milyon yedi yüz elli diyor ama sürpriz bir fiyatı da bitebilir. Biliyorsunuz bu ara pazarlıklar çok değişik oluyor. Şimdi uzunlamasına burada bir mermerit tezgahımız mevcut. Ara malzemeler mermerit olarak yapılmış. E C marka bataryamız. O kabinde baktığınız zaman da şöyle saklama alanlarınız bolca da mevcut. Buzdolabının geleceği alan, mikrodalga fırın, o şuraya, <laughs> normal fırın, elektrikli ocak, davlumbaz, bulaşık makinemizi de buraya konumlandırabiliriz. Az önce bahsettiğim sıfır ev değil mi? Gerçi alanımız yeterli ama ileride yetmedi. Hop sol tarafa taşıyacağız. Bu alan geniş güzel bir alan. Orayı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Hatta müteahhitimiz, müteahhit ama şahıstan size onu yapabilir. Geniş bir cam detayımız mevcut. Hepsi Egemen, ikonik marka. Gördüğünüz gibi kullanılan malzeme, piyasa malzemesi, güzel malzeme kullanılmış. Baktığınız zaman da hiçbir eksiğimiz bulunmamakta. Hem deniz manzaranız var hem kafanızı dinleyebileceğiniz rahat bir konumdayız. Daire parası oldu artık yediye sekize dokuza daireler tanıtıyor. Hatta on lira on bir lira da daireler satılıyor. Merdiven altında bir tuvalet alanımız var. Gömme rezerv var. Sol tarafta kullanmadığınız eşyaları konumlandırabilirsiniz. Ahşap renk tonlarında bir lavabo takımımız da yapılmış. Doğramalarımız da gayet kaliteli. Böyle vuralım. Kütür kütür. Yani ev dubleks, yukarı doğru çıkıyoruz. Merdiven basamakları geniş tutulmuş. Merdiven kovasına baktığın zaman gayet geniş. Işık alabilmesi için dört tane buzlu cabit camımız burada mevcut. Basamaklar da aynı şekilde mermer detaylı tutma kollarımız da alüminyum olarak yapılmış. Ve güzel bir gergi tavanımız var. Işığı açmadık biz, sarı sarı yanıyor yanar dönerle. Gel gelmişken bu odamıza geçelim. Doğu tarafına bakıyor. bir altmışa bir seksen ebatlarında yatak çok rahat sığar. Dolabı diyeceksiniz ki nereye koyacağız? Toprak ben seni içeri alayım şöyle abicim gel. Seni bugün perişan ettim, kendimi de ettim. <laughs> Havamız sıcak bugün. Ilıman bir iklimdeyiz. Gömme dolap olarak bu alanı konumlandırabilirsiniz. İki kapaklı dolap, tek kapaklı veya raf sistemi de buraya da bir dolap alanı yapılabilir. Baktığınız zaman ev çiçek gibi, kutu gibi, butik villa.
Gel, genel banyo tuvalet alanımız. Şimdi buraya bir isterseniz tek kanatlı bu kısımdan veya bu kısımdan bir tane duş e, kabinimiz gelecek. Güzel bir burada sistem seçmişler. İyi yakışan bir şekilde banyo lavabo takımı kullanmışlar. Viza marka gömme rezervuarımız da burada. E, termosifonumuzun geleceği alan kapının arkasında. Hemen gel. Son yatak odamıza girmeden bu odamıza geçelim. Çocuk odası veya çalışma odası şeklinde rahatça kullanabilirsiniz. Buraya konumlandıracağımız bir tane yatak, bir tane dolap. Yoksa boğulur. Sıcakladın mı? Sıcak. <laughs> Ebeveyn, banyo, tuvalette yatak odamız. Kocaman bir camımız, mükemmel bir deniz manzaramız burada mevcut. Manzara var mı? Var. Yok değil. Kapanmayacak da. Alt kısımda havuzumuz. Dediğim gibi ev güneybatı cepheli. Bu sizin sadece size özel yaya yolunuz. Diğer havuzları da göster bak. Bizim havuzumuz torpilli. Diğerlerinden daha büyük bir <laughs> havuzumuz. Bahçe alanımız daha geniş, aşağı yukarı iki yüz elli iki yüz altmış metrekare tekabül eden bir veranda alanımız var. Şu an istenilen en uygun fiyatlı altı tane villa arasında evimiz bu. dokuz milyon yedi yüz elli şahıstan, müteahhit şahıstan <laughs> öyle izah edeyim size. Ee, pazarlık gerçekten ciddi ciddi var. Çok güzel pazarlık var. Burada bir kendinize mülk sahibi olabilirsiniz. Aynı şekilde bir lavabo alanımız, duşumuz, nişimiz, rezervuarımız. Baktığınız zaman banyo, lavabo takımımız da burada mevcut. Alanımız gayet güzel. Hemen bir serinleme balkonumuz da var. Balkona çıkalım. Videoyu sonlandıralım. Bir serinleme balkonu. Deniz kısmına bakan. Gel alayım ben senin kapıyı da kapatayım. Manzara da bak ne güzel değil mi? Bugün sıcakta kavrulduk toprak. Hem doğa hem deniz manzarası. Bir dönüm üç yüz elli metrekare arsa üstündeyiz. Toplamda altı tane birbirinden bağımsız villamız bulunmakta. altı tane havuzumuz var. Otopark alanımız evlerimizin önü olur ya yan tarafa olur. Evlerin önü zaten normal yol. Otopark alanı bulunmamakta. Ama dediğim gibi daire parasına bir burada bir villaya sahip olabilirsiniz. Aşağı yukarı artık bunlar maliyet fiyatı oldu. Gene biliyorum bir şeyler <laughs> söyleyeceksiniz, yazacaksınız ama öyle üçe beşe artık vallahi villada yapılmıyor. Olan hali hazırda bir ev almak biraz daha mantıklı oldu. Arsalar büyük bir yatırım oldu. Güzel bir ev. Fiyatı dokuz milyon yedi yüz elli. Umarım ben de size evi güzel bir şekilde arz edebilirim. Ben de Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Ben de. <laughs> Bir videomuzun da sonuna geldik. Sıcaktan artık. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.